Herkese merhaba. Bugün reklam paneli hakkında sizlerle konuşacağım. Reklam paneli her reklamcının veyahut da her işletmenin bilmesi gereken Instagram gönderiyi öne çıkart butonundan çok çok daha etkili reklamlar verebileceğiniz, baktığınız zaman çok karışık ama aslında bir o kadar da basit olan bir panel. Şimdi burada bizim 6 ayrı kampanya seçeneğimiz bulunmakta. Bu altısını sizler için detaylı olarak bir yazı oluşturdum. İlk başta burada gördüğünüz üstteki bilinirlik kampanyası nedir? Bilinirlik kampanyası bizim asıl satış için kullandığımız değil, kitle toplamak için kullandığımız kampanya türlerinden birisidir. Aynı zamanda dünyanın büyük markaları, örnek olarak Coca-Cola, Mercedes gibi markalar internette kendilerini hatırlatmak için Meta üzerinden bilinirlik reklamları açmakta. Tıklama başı oranları vesaire çok daha düşük, daha fazla kişiye erişebilirsiniz fakat satış için uygun değildir. Elbette satış yaparsınız fakat satışlar kampanyası veyahut da mesaj yoluyla satış yapıyorsanız mesaj kampanyaları, etkileşim kampanyaları satış için daha iyi sonuç verir. Bir diğeri trafik. Biz trafiği genelde web sitemizi veyahut da Instagram sayfamızı trafik atmak için kullanırız. Bunların ana sebeplerinden birisi kreatif test etmektir. Ben ilk önce satış reklamı vermeden önce trafik reklamı açıyorum. Bir maliyetlerine bakıyorum. Aklımda koyduğum ortalama bir tıklama başı ücreti oluyor. Bu ücretin altındaysa satış reklamını döndürüyorum. Aynı zamanda trafik reklamı açtığımız için bizim sayfamızı beğenen, yorum yapan, takip eden, bizimle etkileşime geçen, profili ziyaret eden kişilere tekrardan reklam gösterebiliyoruz. Bu yüzden trafik reklamını aktif olarak kullanıyorum. Kullanmanızı da öneririm. Bir diğeri ise etkileşim reklamlarıdır. Etkileşim reklamlarını ne için kullanabiliriz? Bir web sitemiz yok veyahut da web sitemiz üzerinden satış yapmak istemiyoruz. Biz küçük bir butik oteliz veyahut da bir butiğiz, bungalov tesisiyiz vesaire vesaire. Yani ben mesaj yoluyla satış yapmak istiyorum. Ben müşterilerimle konuşarak satış yapmak istiyorum diyorsanız etkileşim reklamı tam size göre. Etkileşim reklamı bizim gönderilerimize etkileşim de sağlar bu arada. Sadece mesaj toplamaz. İzlenme sayınız artar, beğeni sayınız artar, yorum sayınız artar. Peki potansiyel müşteriler reklamı. Potansiyel müşteriler reklamı ise genel olarak bir form çıkar önümüze ve bu formu doldururuz. Bunu hangi alanlar için kullanırız? Genelde sağlık alanı için kullanırız veyahut da bazı kozmetik firmaları da bunu kullanmakta. İnternet üzerinden online eğitim veren kişiler de kullanmakta. İş başvurusu için kullananlar bile var. Fakat gene tam olarak satışa yönelik bir kampanya türü müdür? Hayır. Satış getirir mi? Kesinlikle evet. Beşincisi ise uygulama tanıtımıdır. İnternet üzeri Instagram'da gezinirken karşımıza sürekli karlı oyunlar denk gelir ve tarafta uygulamayı indir butonu bulunur.
Bu reklam türü uygulama tanıtımından yapılmaktadır. Bizim asıl kullandığımız ise satışlardır. Ben bir butiğim, takım dükkanım var veyahut da tesettür giyim. İnternet üzerinden satılabilecek bütün her şeyi satışlar kampanyasıyla satabiliriz. En basitinden şöyle anlatabiliriz. Örnek olarak web sitenizde bir ürün satıyorsunuz. Tabii ki de sepette kalanları kendi admin panelinizden görebilirsiniz ama bunu reklamcı da görebiliyor. Kaç ürün satıldı, kaç tanesi sepette kaldı, niye sepette kaldı, sepette kalma sebepleri neler tarzında araştırmaları biz satışlar üzerinden aldığımız raporlarla yaparız. Eğer ki bir ürününüz çok fazla sepette kalıp da satışa dönmüyorsa bunun genel problemi 3D Security, yani 3D doğrulamalı ödeme kısmından olabilir. Veyahut da sepete ekledikten sonra satın alma butonuyla alakalı problemler olabilir. Bunu da web sitenizi yapan yazılımcıyla görüşmenizi öneririm. Genel olarak bizim burada 6 ayrı kampanyamız var. 6'sını da burada sizlere olabildiğince detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi birkaç örnek vereceğim. Örnek olarak bir bilinirlik kampanyası oluşturalım. Kampanya adı hiçbir zaman bizim reklam sonuçlarımızı etki etmez. Fakat optimize etme konusunda ben her zaman kampanya açarken ilk başta kampanyayı çıktım tarihi yazarım. Daha sonrasında ise kampanya türünü yazarım. Ve sonrasında ise reklam çıkacağım ürünün ismini çıkarım. Örnek olarak bir ürün koyalım buraya. X ürün. Bu kısımda yapacağımız şey burası. Burada AB testi de yapabiliriz. AB testleri hakkında ayrı bir video hazırlayacağım. O yüzden çok fazla değinmeyeceğim. Advantage Plus kampanya bütçemizi de açabiliriz. Advantage Plus kampanya bütçesi nedir? Buraya örnek olarak biz günlük bütçemize 300 lira diyelim. Burada da 10 tane set açalım. Şimdi bu bir settir. Önce bundan bahsedeyim. Zaten burada kendisi de yazıyor reklam seti diye. Bu reklam setinden 5 tane oluştururuz. 5 tane oluşturduktan sonra kampanya bütçemiz 300 lira olduğu için Advantage Plus yani Meta'nın yapay zekası bu 5 ayrı set için tüm hepsini yayınlar. Çok basit şekilde anlatayım. Hepsini yayınlar. Hangisinden daha çok etkileşim alıyor? Hangisinden daha ucuza etkileşim alıyor? Bunları test eder. Daha sonrasında ise bu 300 lirayı en ucuz toplayan, mesaj satış toplayan kampanyaya yoğunlaştırır. Bu yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Ben de kullanıyorum fakat benim genel olarak önerim manuel kontrol etmektir. Onun haricinde burada düzenleyeceğimiz hiçbir şey yok. Hemen ileri dedim. İleri dedikten sonra reklam seti adı. Şimdi reklam seti adına geldiğimiz zaman genelde buraya ben hedef kitlemi seçerim. Hedef kitlem nedir? Mesela X ürün.
Örnek olarak bir kadın takı butiği olalım ve örnek olarak bu kullanacağımız takı bizim bir yüzük olsun. Bu yüzük nasıl bir yüzük olsun? Pahalı bir yüzük olsun. Nişan yüzüğü diyelim biz buna veyahut da evlilik yüzüğü diyelim. O zaman buraya nişan yüzüğü yazıyorum ben direkt. Benim ürünüm nişan yüzüğü ve bilinirlik kampanyası oluşturuyorum. Reklam seti adının reklamınıza herhangi bir etkisi olmaz. Günlük olarak ben 100 lira bütçe koyuyorum. Bu sizin kendi bütçe planlamanıza göre kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben tüm Türkiye'ye reklam çıkabilirim. Fakat ben sadece nereye reklam? Sakarya'ya reklam çıkmak istiyorum. Beni bir tek Sakaryalıların görmesini istiyorum. Bunu seçtiğimiz zaman sadece Sakarya'daki insanlar görecek. Bir süre sonra diyeceksiniz ki ya bana Kocaeli, Düzce, Bolu'dan da yazan var. Neden? Çünkü burada reklamınıza yanıt verme olasılığı yüksek olan daha fazla kişi diye bir buton var. Bu nedir? Sizin şehrinizden geçen kişilere de reklam gösteriyor. Bir bungalov tesisiyseniz kesinlikle yapabilirsiniz. Veyahut da bir şehir oteliyseniz bunu kullanabilirsiniz. Ama biz sadece Sakarya'ya hizmet veren bir işletme olduğumuz için burada sadece Sakarya'yı seçip şehrimden geçen insanlara bunu gösterme diyoruz. Şimdi Advantage Plus hedef kitlesi var. Hedef kitlesi nedir? İlk önce burada bizim gördüğümüz şey kampanya bütçesiydi. Hedef bütçesi de şudur. Bizim metamızda binlerce hedef kitle var. Ve bu binlerce hedef kitle en basitinden Starbucks, takı butiği, turizm, sık seyahat edenler, Mercedes, yani bütün hedef kitleler aklınızda var. Çoğu spor dalı var. Eğer ki siz bunu açık bırakırsanız Meta şunu yapıyor. Tüm hedef kitlelerde sizi göstermeye çalışıyor. Daha sonrasında ise hangi hedef kitlelerden daha fazla etkileşim alıyorsanız sizi o hedef kitlelere gösteriyor. Yapılabilir mi? Yapılır. Yapıyor muyum? Evet, yapıyorum. Ama şimdi size göstereceğim manuel hedef kitle. Manuel hedef kitleyi daha fazla kullanıyorum çünkü. Buraya tıkladığınızda orijinal hedef kitle seçenekleri. Tıkladığınızda reklamlarda erişimi daha da sınırlayın diyor. Evet, sınırlayacağız. Çünkü biz bir nişan yüzüğü satıyoruz. Ben nişan yüzüğünü kime gösterebilirim? Sevgilisi olanlara gösterebilirim. Peki bu nasıl yapabilirim bunu? Öncelikle sevgililer günü diyebilirim. Sevgililer gününde evlilik teklif edecek birçok insan vardır. Evet, olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Onun haricinde kime gösterebilirim? Doğum günü bir ay içerisinde olanlara gösterebilirim. Bunu da şöyle zaten doğum günü yazdığınız zaman doğum günü Aralık'ta, Ocak'ta, Ekim'de olanlar. Yapılır mı? Evet, yapılır. Fakat hedef kitlelerde de şöyle de bir şey var. Ben turizm acentasında müdürlük yaparken gençlere özel bir indirim yaptık ve bunu kreatifimizde belirt. Ve ben bu kreatifi daha çok gençlerin takıldığı, eğlendiği yerlerde göstermeye çalıştım. Bunu da detaylı hedefleme kısmında gençler en çok nereye gidiyorlar? Örnek olarak Starbucks'a gidiyorlar. Hemen buradan Starbucks'ı seçtim ve çok da güzel etkileşim aldım. Siz Instagram algoritmasında tek bir hedef kitlede değilsiniz. Onlarca hedef kitledesiniz. Instagram keşfetinizi açtığınız zaman sizin önünüze kedili videolar da gelebilir. Kedili videolar geldikten sonra ufak çocuk videoları da gelebilir. Çocuk videolarından sonra futbol da gelebilir. Veyahut da çok fazla Ürün inceliyorsanız o ürünün benzer firmaları da gelebilir. Biz buna zaten keşfet diyoruz. Keşfet çorba gibidir. Siz nerelerle ilgilenirseniz çorbanız bu kıvamı alır. Instagram algoritmasından da hızlıca bahsetmiş olduk. O yüzden sadece Starbucks'a takılanları kahveyi sevenler olarak yorumlamayın. Genç kitle de orada ve bu genç kitle gençlere özel bir kampanya olduğu zaman ilgisini çekebilir. Şimdi nişan yüzüğü dediğimizde ben ilk başta önüme Sevgililer Günü geliyor. Sevgililer Günü'nü seçebilirim. Burada birden çok hedef kitle de seçebiliriz aynı zamanda ama bütçemiz bizim düşük bütçeyle çalıştığımızı varsayıyoruz. Düşük bütçeyle çalıştığımız zaman örnek olarak 500 liramız var. 500 liramızla 5 ayrı reklam seti test etmek isterim ben. Onu da buradan farklı setler oluşturarak yapacağız. Daha sonrasında yaş dedik. Evlilik yaşı Türkiye'de ortalama ne kadar hemen bakalım. Erkeklerde 28.3 iken kadınlarda 25. Yani ben reklamımı 25'e düşürdükleri için 22 diyorum ilk önce. 18 pardon, yanlış kısmı seçtim. 22 yaş ile erkeklerde 28 ise demek ki ben burada 30, 32, 35'e kadar gidebilirim. 35'i seçtim. Aşağıya indiğimiz zaman bize burada Advantage Plus reklam alanları karşılıyor. Advantage Plus reklam alanları nedir? Biz şimdi bütçeyi gördük. Kampanya bütçesini gördük. Advantage Plus kitlelerini gördük, anlattık. İşte Advantage Plus reklam alanları ise şudur arkadaşlar. Meta üzerinden 6 ayrı platforma reklam verebiliyoruz. Bunlar Meta'nın kendi uygulamaları. Facebook, Instagram, Messenger, Threads. Hep bunları kapatıyoruz çünkü bizim bütçemiz düşük. Ben sadece Instagram'da reklam göstermek istiyorum ve benim reklam kreatifim hikaye boyutunda. Yani Reels boyutunda. Reels boyutundaysa ben burada bakıyorum boyutlara, burası 1080'e 1444. Yani alttan üstten otomatik olarak kırpacak. Ben bunu istemiyorum. Bütçem de düşük zaten. Ben bütçemden maksimum verim almaya çalışıyorum. Keşfeti de kapatıyorum ama keşfet ana sayfasında gözüksün istiyorum. Çünkü beni buralarda gösterecek. Tamam, o zaman okeyim. Başka nerede gösterebilir? Instagram storylerinde ve Reels'larda gösterebilir. Okey, göstersin. Sağ tarafta bir hata aldık. Çünkü keşfet ana sayfası için keşfeti de seçmemiz gerekiyor. Şimdi burası okey. Burası düzelecek. Buraya geldiğimiz zaman yeni bilinirlik reklam değil. Benim yüzüğüm 24 ayar altın yüzük olsun. Aşağı indiğimiz zaman bize iki ayrı reklam kurulumundan bahsediyor. Reklam oluştur veyahut da mevcut gönderiyi kullan. Ben şimdi reklam oluştur dediğim zaman benim karşıma burada kreatif oluştur diyor.
Ben bir görsel yükleyeceğim. Siz videoda yükleyebilirsiniz tabii ki de. Buradan rastgele bir şey yükledim. Öncelikle bu yüklediğim ürün ile yüklediğim fotoğraflı ürünün hiçbir alakası yok. Sadece sizin öğrenmeniz için herhangi bir fotoğrafı seçmiş oldum. Şimdi burada tek görsel, video, döngü, koleksiyon. Ben tek görsel veyahut da video kullanıyorum. Tabii ki de diğerlerini de kullanabilirsiniz. Çok reklam verenli reklamlar kısmına değineceğim. Çok reklam verenli reklamlar şudur. Hikaye kaydırırken bazen 3-4 tane reklamın art arda sıralandığını görürsünüz. Ve direkt onu geçersiniz. Bir bakarsınız, ikinciye bakarsınız, üçüncü ve dördüncüye bakmadan geçersiniz. Bir insanın, aktif bir Instagram kullanıcısının günde 600'e yakın reklam gördüğünü varsayarsak ben reklamımın 4 sıralı reklamda gösterilmesini istemiyorum. O yüzden çok reklam verenli reklamları kapatıyorum. Bilinirlik kampanyasında ben ne istiyorum? Beni arasınlar mı? Bana yazsınlar mı? İnternet siteme mi gitsinler? Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdilik mesajlaşma diyorum ben. Aşağıya indiğimde ise reklam metni var. Reklam metni nedir? Bizim Instagram açıklamalarımızın birebir aynısıdır. Müzik eklemeyi de kapatıyorum çünkü burada popüler müzikleri ekliyor. Ben buraya nişan müziği koydum. Arkada Gangsta Paradise çalmasın. Buraya ise Instagram açıklaması yazıyorum. Sizin ürününüzün açıklaması olacak. Reklamın tam şu kısmında buradan gözükecek. Daha sonra ise otomatik sohbet oluşturucu var. Burayı düzenle diyerek karşılama mesajınızı, aynı zamanda müşterinin size soracağı soruları ve soru sorduktan sonra otomatik yanıtını buradan kendiniz yazabilirsiniz. Burada size 3 tane hak veriyor. Bu 3 hakkı kullanmanızı sonuna kadar öneririm. İşletmenizle ve ürünle alakalı sorular olmalı. Otomatik birçok sohbet oluşturabiliyorsunuz. Hepsinde aynısını kullanmayın. Her ürününüzün ayrı bir soru cevabı olsun. Örnek olarak bu nasıl olabilir? 24 ayar altın yüzüğünüzün fiyatını öğrenebilir miyim? Burada ise otomatik yanıtınız olur. Kaydet dersiniz. Daha sonrasında kaydedilmiş olur. Bilinirlik kampanyası bu kadardı. Şimdi çok hızlı bir şekilde trafiği göstereceğim. Trafik ile etkileşim arasında neredeyse fark yok. Bilinirlikle etkileşim çok benzer. Trafiği de hemen gösteriyorum. Burayı biraz hızlı geçeceğim. Instagram'a trafik atacağım için IG trafik yazdım. Daha sonrasında sete geliyoruz. Sete geldiğimizde ise bizim karşımıza trafiği nereye atalım diyor. Trafik üzerinden mesaj kampanyası mı oluşturalım? Trafik üzerinden sayfana mı insanlar gelsin yoksa internet sitene mi yollayalım ya da telefon aramalarına mı yollayalım, ne yapalım diyor. Ben Instagram profilime trafik yollamak istiyorum. Bu bize profil ziyaretimizi en üst seviyeye çıkarır. Yani bize takipçi kazandırır, yorum, beğeni etkileşim kazandırır.
Ve bize etkileşim veren insanlara tekrardan satış için reklam çıkabiliriz. O yüzden daha önce belirttiğim gibi trafiği ben sürekli olarak kullanıyorum. Aşağı geldiğimizde yine günlük bütçemiz var burada. Günlük bütçemiz, bu kısımlar tamamen birebir aynı. Buradaki tek fark, biz ilk başta burada bilinirlik kampanyasındayken nereye yönlendireceğimizi burada seçmiştik. Trafikte ise burada seçiyoruz. Ben genelde trafik reklamlarını mevcut gönderiyi seçerek çıkartırım. Size de böyle öneririm. Çünkü insanlar, sayfanızın takipçisi çok yüksek değilse insanlar beğeni, yorum ve takipçi sayısını güvenilirlik olarak algılayabilir. Algılıyorlar da. O yüzden trafik reklamlarında bir insan sizin sayfanıza girdiği zaman gönderilerinizin etkileşiminin doğal ve fazla olduğunu gördüğü zaman insanlara bir güvenilirlik sağlar. Trafik reklamı da bu kadardı. En son etkileşimi de hızlıca göstereceğim ve videoyu bitireceğim. Etkileşimimizi açtık. Tarihimizi girdik. Neyin ne olduğunu yazdık. Reklam setine geldik. Her şey aynı, birebir aynı. En sonda ise burada gene aynı trafik reklamı gibi, bir saniye, burada düzeltmemiz gereken bir şey var ama ben manuel olarak sadece Instagram'a mesaj gelmesini istiyorum. Herhangi bir gönderi seçtim. Gönderi seçtikten sonra burada konuşmalar başlat var. Yine bilinirlik reklamıyla birebir aynı. Burada da bir fark yok. Anlattığım gibi 6 ayrı kampanya. Ben bir butiğim. Hepsini kullanabilir miyim? Ben olsam potansiyel müşterileri kullanmazdım. Bilinirliği kullanmazdım. Ben bir bungalov tesisim veyahut da bir butik otelim. Hangisini kullanabilirim? Ben danışmanlık verdiklerime trafik, etkileşim ve satış üzerinden reklam çıkıyorum. Ben bir kafeyim. Kafeme nasıl reklam çıkabilirim? Ben kafelere genelde bilinirlik reklamı çıkıp kafenin bulunduğu 16 kilometre yarıçapı seçip reklam çıkıyorum. Ben bir takı butiği olayım veyahut da online satış yapan bir firma olayım ve mesajlaşmakla uğraşmayayım. Ben o zaman trafik ve satışlar reklamını kullanırım. Genel olarak size bunları da öneririm. Reklam paneli reklamcılık bir deneme yanılma işidir. Bir şeyleri denememiz lazım, yanılmamız lazım ki doğru yolu bulalım. Burada da size çok ufak bir algoritma yazdım. Instagram algoritması değildir, reklam algoritmasıdır. Olayın sonu her zaman burada yeni kreatif denemeye çıkar. Hızlıca anlatalım. Bir strateji belirleyelim. Strateji belirleme nasıl olur? Bütçe stratejimizi belirleriz, kreatif stratejimizi belirleriz, kitle stratejimizi belirleriz. Daha sonrasında ise start veririz. Reklam setlerini oluşturur, yayınlarız ve beklemeye kısmına geçeriz. Bekleme kısmına geçtikten sonra stratejimiz başarılı mı değil mi? Eğer ki başarılıysa yeni kreatif denemeleri yaparız. Başarılı olan kreatiflerin üstüne bütçemizi birazcık arttırarak yeni kreatifler ekleriz. Yeni kreatifler ekledikten sonra bütçemizi arttırmıştık demiştik. Bütçe optimizasyonu yaparız ve bitiririz.
Ürün ne zamana kadar? Ürün stokta kalmayana kadar. Fakat strateji başarılı mı? Hayır, değil. O zaman hemen yeni bir strateji belirlememiz gerekiyor. Yeni bir stratejiyi nasıl belirleyeceğiz? Yeni kreatifler ve bütçe optimizasyonuyla belirleyeceğiz ve tekrardan bekleyeceğiz. Başarılı mı? Değil. Bir daha aynısı. Yeni strateji, yeni kreatif, bütçe optimizasyonu, bekleme. Başarılı mı? Evet, başarılı. Kreatif ekliyoruz daha fazla. Bütçemizi arttırıyoruz ve kapanış. Bu tekrarı onlarca defa yaptığım firma oldu. Şu anda başarılı bir firma mı? Evet, başarılı bir firma. Günde 80'den fazla kargo çıkaran bir firma. Reklam dediğim gibi bir deneme yanılma işidir. Meta panelini ne kadar iyi bilirseniz bilin hiçbir şey değişmeyecektir. Ne kadar fazla denerseniz o kadar fazla başarılı olma ihtimaliniz artar. Bu döngüyü yüzlerce defa yapan reklamcı arkadaşlarım var. Hepsi doğru yolda. Ben onlarca defa strateji denedim. Onlarca, yüzlerce kreatif denedim. Hala deniyorum. Her yeni firmayla anlaştığım zaman saatlerce kreatif test ediyoruz. Günlerce, haftalarca kreatif test ediyoruz. Çünkü reklam paneli reklamcılığın %10'luk kısmı. %90'lık kısmı ise tamamen insanların satın alma psikolojisine nasıl hitap edebildiğimiz. Hitap etmeyi de kreatifler sayesinde yaparız. Mümkün olduğunca ayrıntılı bir şekilde sizlere meta panelini anlatmaya çalıştım. Beğendiyseniz beğenip yorum yapıp takip ederseniz çok sevinirim. Herhangi bir sorunuz olursa da Instagram dijital bir kişi üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.